Ama gelin önce bir G C M'ye gidelim. Tuğberk Çitilci karşımızda. Kendisine buradan bir selam yollayalım ve sözü bırakalım.
İyi akşamlar. Haftanın geneline baktığımız zaman da dolar temasında Yellen ön plana çıktı. Fakat iki bin on yedi yılının ana stratejisini ve beklentilerini oluşturan Trump etkisi hala güncelliğini koruyor. Geçtiğimiz haftalarda Trump'ın vergi indirimlerine ilişkin detayları iki ila üç hafta içinde paylaşacağız söylemi, Trump'ın piyasalara ilişkin çok etkin ve proaktif bir beklenti yönetimi yaptığını gösteriyor. Ve Amerika tarafında özellikle tahvil piyasasındaki dinamikler Yellen'dan daha ziyade Trump dinamiğine daha fazla reaksiyon verdiğinden bahsedebiliriz. Bu noktada Amerikan on yıllık tahvil faizi referans kabul edebilecek yüzde iki buçuk seviyesinin altında işlemlere devam ediyor. iki kırka kadar geriledi. Fakat gerek Yellen gerekse de Trump etkisinin çok ciddi anlamda azaldığı veyahut da bu beklentinin bittiğini söylemek için uzun tarafta A B D otuz yıllık tahvil faizinde yüzde üçün altında fiyatlamalara ihtiyaç var diye düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta Amerika tarafında veri akışı sakin olacak. Fed'in toplantı tutanakları ve Avrupa ile Amerika tarafında P M I rakamları açacak. Bunları takip edeceğiz. Avrupa tarafına baktığımız zaman da seçim riski önemli bir unsur olmaya devam ediyor. Özellikle İtalya, Hollanda, Fransa ile Almanya'nın on yıllık tahvilleri arasındaki makas kapanıyordu fakat tekrar açılmaya başladı. Bu da Le Pen riskinin tahvil piyasasında etkin sürecinin sürdüğünü bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. İngiltere tarafında ise ekonomik veriler genelde Brexit sonrasında değersizleşen pound'la iyi gelmesine alıştığımız verilerde son haftalardan itibaren verilerde bir bozulma var. Hafta içinde açıklanan enflasyon verisinden sonra bugün gelen perakende satışlar verisi de beklentilerin altında kaldı. Buna bağlı olarak pound dolara karşı değer kaybetti. Yurt içi tarafa değindiğimiz zaman da ise genel olarak Türk varlıklarına ilişkin pozitif algı devam ediyor. Fakat gerek döviz kuru tarafında gerekse de Borsa İstanbul tarafında yatay fiyatlamaların hakim olduğunu görüyoruz. Varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Euro dolar paritesinde bir sıfır altı on seviyesi üzerinde kalındığı sürece sınırlı iyimserlik devam edebilir. Pound dolar paritesinde bir yirmi dört seksen iki, bir yirmi beş yirmi beş seviyeleri altında aşağı yönlü Pound'un değer kaybettiği şekilde fiyatlamalar etkin olabilecekken değerli metal altına baktığımızda özellikle Amerikan on yıllık tahvil faizinin iki kırk seviyelerine kadar geri çekilmesi ve ilave olarak Amerikan reel faizindeki gerileme altını destekliyor. Genel düşüncemiz bin iki yüz otuz üzerinde pozitif fiyatlama, gün içinde kısa dönemli olarak bin iki yüz elli bir direnç seviyesi takip edilebilir diye düşünüyoruz.
E, Tuğberk, seni bırakmadan evvel şu son dakikayı da bir senin yorumlamanı çok isterim. E, buraya skont kredileriyle ilgili geri ödemelerin T L üzerinden yapılacağı ve sen konuşurken de aşağıda yazdı iki Ocak'taki alış kuru üstünden T L'ye çevrilerek yapılacağını belirttiler. Bu nasıl bir katkı sağlar likidite açısından, T L likidite açısından?
Tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası son dönemde ve ilave olarak da kamu tarafında da T L tarafa dönüş aksiyonları olduğundan dolayı burada da Merkez Bankası tekrar proaktif yaklaşımına devam ettiğinden dolayı kredi kullananları rahatlatıcı bir unsur olarak tabii bunun daha sonra Merkez Bankası'nın hesaplamalarında likitlere nasıl yansıdığını göreceğiz ama ilk değerlendirme olarak likidite tarafına da pozitif yönde yansıma ihtimali kuvvetle muhtemel diye düşünüyoruz.
Teşekkür ediyoruz G C M'ye ve sana selam sevgiler. İyi hafta sonları diliyoruz. Şimdi bunun detaylarını, yansımalarını alacağız ama gelin önce küçük bir ara verelim. Ardından da hem bu ne anlama geliyor hem de diğer günün gelişmelerine şöyle bir bakalım.